Merhabalar dostlar. 22 Aralık 2023 seans açılmadan yaklaşık 50 dakika önce veya 40 dakika önce kamu aydınlatma platformuna bir pay alım satım bildirim geldi arkadaşlar. Hemen habere bakalım. Haber MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ile ilgili. Şimdi 22'sinde geldi ama 21 Aralık'ta baktığımız zaman haberin kaynağı MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı payla ilgili olarak 4 lira 71 kuruş ve 4 lira 72 TL fiyat aralığından 1 milyon 111 bin TL toplam nominal tutarlı alış işlemi. Yani arkadaşlar 1 milyon 111 bin adet hisse almış. 4 lira 71 72 aralığında dediği zaman da 5 milyon 200 bin TL bayılmış arkadaşlar. 5 milyon 250 bin TL bayılmış gibi gözüküyor. Yani vermişler, hisseyi almışlar. Peki alan kim? Her zamanki gibi yine Quick Sigorta Anonim Şirketi Mustafa Necat Özdemir. Peki baktığımızda ne gözüküyor arkadaşlar? Bakın adamın hisseleri, daha doğrusu şirketin hisseleri %63,41 iken şu anda ortalama %63,55'e çıkmış. Yani toplam Quick Sigorta MHR Gayrimenkul'ün 525 milyon 520 bin 413 adet hissesine sahip gözüküyor ki zaten orandan da bayağı bir fazla olduğu gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım ileride neler olacak hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.